Dur, giremezsin.
Monsieur Pierre'le görüşeceğim.
Kapıda bekle.
Girerken üstümü aradılar. Nasıl bir çılgın sizi kendi evinizde öldürmeye kalkışabilir?
Daima sonunu düşünmeden davrananlar oluyor. Basit bir önlem. Sizi sabah sabah buraya getiren şey ne?
Dün gece yaşadığınız menfur hadiseyi duydum. Geçmiş olsun demek için geldim. Sizin adınıza düşünüyorum da bir Fransız delegesinin kendi makamında başına böyle bir şey gelmesi diplomatik olarak bir felaket. Umarım Lübnan'daki yüksek Fransız komiserinin bu durumdan haberi olmaz.
Belki de siz bu iğrenç saldırıyı kim yaptı biliyorsunuzdur.
Sizi o kadar iyi anlıyorum ki. İnsanın canıyla, hatta bazen candan daha yakınıyla tehdit edilmesi uykularını kaçırıyor. Değil mi? Ben kendi canımdan çok sevdiklerime zarar verilmesinden öfkelenirim. Monsieur. Efnan'dan uzak durun. Bu şehir size dün gece gösterdi ki sizin için yeterince güvenli değil.
Siz beni tehdit ediyorsunuz.
Açıkça mesaj veriyorum. Can damarına basılmış bir Türk'ün öfkesini görmek istemezsiniz. Yeterince anladığınızı düşünüyorum.
Çok ağır ödeteceğim bunun bedelini. Can evinden vurmak, yakınına girmek ne demek göreceksin. Bu şehrin altının üstüne getireceğim.
En azından özür dileseydiniz beyefendi.
Özür dilerim.
Hiç de nazik değilsiniz.
Nezaket bana bugüne kadar hiçbir şey kazandırmadı. Hiçbir şey.
Maksude Hanım hoş geldiniz. Mehmet.
Ben sizden bir şey rica etmek için geldim ama müsait değilseniz eğer sonra...
Maksude Hanım duymamış olayım. Sizin ricanızı emir telakki ederim. Buyurun.
Estağfurullah. Kenan Bey, ben Mustafa'nın çocuklarını görmek istiyorum. Lakin idare binasına beni alacaklarını zannetmiyorum. Sizden yardım istemeye geldim.
Anlıyorum. Lakin bildiğim kadarıyla çocuklar orada değil.
Yetimhaneye mi gönderdiler?
Şu an atölyede dokuması bitmiş kaç halımız var?
On dokuz tane var beyim. Neden sordunuz ki?
Çünkü bu on dokuz halıyı İngilizlere satacağız.
İyi de bitmiş bütün halıları verirsek ihale için verilecek kırk yedi halıyı ne yapacağız? Nasıl dokuyacağız?
Dokuruz. Bir yolu var. Siz düşünmeyin. Halıları hazır edin. Zira şehirde her an her şey değişebilir.
Baş üstüne beyim. Hadi arkadaşlar.
Aziz şehirde her şey değişecek ne demek? Kötü bir şey etmedin değil mi?
Bir şey yaptım ama senin düşündüğün gibi değil. Bunun bir karşılığı olacaktır.
Ne yaptın?
Sorma Efnan. Ama sadece şunu bil ki Pierre bir daha sana yaklaşamayacak.
Evde bir yer durmaz ki.
Duracak.
Aziz'in oğlu.
Evet Adem.
Ne geceydi ama ne hissettim biliyor musun? Böyle eski günlerdeki gibi yan yana omuz omuza.
Bundan sonra artık öyleyiz. Kardeşiz biz.
Adem ben bu evliliği yürütmek için elimden geleni yapıyorum.